Merhaba arkadaşlar, English Hotshot with Bahar Şahin adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. YKS ve YDS için hazırladığımız tense soru çözümü serisine devam ediyoruz bugün. Zaman zarflarına göre nasıl çözeriz? İki tane ders yaptık. Şimdi zaman bağlacına göre, geçen derste zaman bağlacına göre, şimdi gene zaman bağlacına göre nasıl tense sorusu çözeriz? Ama bu videoları lütfen sırayla izleyin çünkü yoksa bir anlam ifade etmez. Çünkü en başta büyük bir tablo yapmıştık ve maddeler halinde tense soruları nasıl çözülür bunu hep birlikte görmüştük. Şimdi o büyük tablonun ikinci maddesindeyiz hala. Zaman bağlacı varsa soru kökünde ya da şıklarda biz o soruyu nasıl çözeriz buna bakıyoruz. Bugünkü birinci sorumuzda şıklarda zaman bağlaçları var. Hangi zaman bağlacı bu cümleye uygun bunu inceleyeceğiz. He called me boşluk. I was about to leave the office. Evet, şimdi siz olsanız bu soruyu ne yapardınız? Bir 5 saniye veriyorum, düşünelim. Evet, he called me boşluk, I was about to leave the office. Zaman bağlaçlarımız var şıklarda. While iken, just as tam bir şey yaparken, after yaptıktan sonra, once eşittir as soon as yani yapar yapmaz, before yapmadan önce. Ama anlama bakarak işin içinden çıkmamız zor. Burada kuralı bilmemiz gerekiyor. Soru kökündeki was about to leave'in altını çiziyoruz. Bu bir şey yapmak üzere olmak demek. Eğer soru kökünde was were about to verb 1 görürsek otomatik olarak just as'i işaretliyoruz. Bu sorunun cevabı Bolu. He called me just as I was about to leave the office. Ben tam ofisten çıkmak üzereyken beni aradı. Evet, ikinci soruya bakalım. He hadn't told us anything. Boşluk. He talked to the boss about the issue. Evet, şıklarımıza bakalım. By the time, while, until, after, as soon as. Siz olsanız hangisini işaretlerdiniz? Gene 5 saniyemiz var, düşünelim. Evet, şimdi kurala göre yapacağız gene. Ama bağlaçların anlamlarını söyleyeyim ben size. Şimdi by the time bir şey oluncaya kadar başka bir şey çoktan olmuş anlamı veriyor.
While iken anlamı veriyor. Until yapana kadar, bir şey yapana kadar başka bir şey sürmüş, tam o noktada bitmiş. After yaptıktan sonra, as soon as yapar yapmaz. Peki anlamdan önce teknik olarak ben bazı şıkları eleyeceğim şimdi. Bu kuralları bilmemiz gerekiyor. Bir kere cümlenin herhangi bir tarafında negatif bir ifade varsa, negatif bir ifade, not, never, nobody, no one, nothing gibi negatif bir ifade varsa, ister temel cümlecikte olsun, ister yan cümlecikte olsun, by the time bağlacını otomatik olarak eliyoruz. Hiç düşünmeden by the time'ı eliyoruz. Burada da temel cümlecikte negatif bir ifade var. Hadn't told. O yüzden Adana gider. Peki while'ı nasıl eliyoruz? Bir kere while, as ve just as iken anlamındaki bu bağlaçlar ile hiçbir perfect tense ya da perfect continuous tense kullanılmaz. While, as, just as iken anlamındaki bu bağlaçlarla, zaman bağlaçlarıyla hiçbir perfect tense ya da perfect continuous tense kullanılmaz. Soru kökünde herhangi bir perfect tense ya da perfect continuous varsa while, as ve just as'i eliyoruz. Bu durumda soru kökünde temel cümlecikte hadn't told past perfect var. While'ı eledik. Bolu gitti. Geriye kaldı until, after ve as soon as. Bunlardan hangisini işaretleyeceğim peki? Gene anlama bakmıyoruz. Teknik açıdan eleyebilirsek eliyoruz önce, eleyemezsek en son anlama bakıyoruz. Teknik açıdan eledim bile. After ve as soon as'in temel cümleciğinde past perfect kullanılmaz. Past perfect kullanacaksam eğer after'lı ya da as soon as'li tarafta kullanırım. Çünkü onların olduğu taraf daha önce olur. After ne demek? Yaptıktan sonra. After'lı tarafı önce yapıyorsun. As soon as ne demek? Yapar yapmaz. As soon as'li taraf önce gerçekleşiyor. O yüzden bu iki bağlacın after ve as soon as'in temel cümleciğinde asla past perfect kullanılmaz. Bu yüzden Denizli ve Edirne'de gitti. Cevap Ceyhan. Peki şimdi anlama bakalım, ne diyor bu cümle? O patronla bu konu hakkında konuşuncaya kadar hiçbirimize bir şey söylemedi. Evet, üçüncü soruya geldik. The old lady boşluk very excited as the police boşluk her about the event. Şimdi buradaki zaman bağlacımız as. İken anlamı veriyor. Biraz önce ne demiştim? While, as ve just as varsa bütün perfect tense'leri ele. Hem yan cümlecikte hem temel cümlecikte. Bu bağlaçların hiçbir tarafında hiçbir perfect ya da perfect continuous tense kullanılmaz. O zaman as'i yuvarlak içine alıyorum. Şıklardaki bütün perfect tense'leri eliyorum. Adana'da var mı perfect? Yok, kalsın. Bolu'da var mı? Var. İkinci tarafta past perfect var. Gitti.
Ceyhan'da var mı perfect tense? Var. İlk tarafta present perfect var. Gitti. Kaldı ki zaten bağlaçlı taraf future olmaz. Bak, eğer Ceyhan oraya yerleştirirsen as'li taraf will oluyor. Bağlaçlı tarafta asla future tense olmaz. Ceyhan gitti. Denizli'de de perfect tense var. Past perfect var ilk boşlukta. O da gitti. Bu durumda iki şıkkı indirdim. Hiç anlama bakmadan teknik açıdan iki şıkka indirdim. Adana'da got ve was questioning, Edirne'de is getting, has questioned var. A, perfect tense varmış zaten Edirne'de de has questioned varmış. Edirne'de gitti. İki şıkkı indirmedim. Direkt cevabı buldum. Cevap Adana. Anlam ne peki? Polis bu hatunu bu konuyla ilgili sorgularken iken as bak. Yaşlı kadıncağız çok heyecanlandı diyor. İki eylem aynı anda oluyor. O yüzden simple past ve past continuous. Evet, geldik dördüncü sorumuza. The moment he boşluk out, it boşluk to rain. Şimdi the moment'ın anlamını bilmemiz gerekiyor. The moment ne demek biliyor muyuz? Önce bunu düşünelim. Bilmiyorsak hiç sallamaya <laughs> gerek yok çünkü. Bilmiyorsak the moment as soon as demek. Şimdi bir bakın bakalım soruya. Siz bu soruyu ne yapardınız? Bir 5 saniye verelim gene. Şimdi the moment as soon as demek. Bir kere zaman bağlacı var. Tense uyumu olmayan herhangi bir şık var mı diye bakıyorum ama ben pek koymam kazık olsun diye. <laughs> Tense uyumu olmayan şık koymamışım gene. O zaman ne yapacağım? The moment var. Peki bağlaçlı tarafı future olan var mı? Onu da eleyebilirim. Hemen elerim. Adana var. Adana gitti. Bağlaçlı taraf asla future olmaz. Adana'yı eledik. The moment ifadesi as soon as ile eş anlamlıysa herhangi bir continuous tense ile kullanılır mı? Hayır, çünkü öncelik sonralık anlatır. Eş zamanlı eylemleri anlatmaz. Bir şey olur olmaz ardından öteki gerçekleşiyor. Aynı anda olmuyor. O zaman past continuous'la kullanılmaz. İçinde past continuous olan şıkları eleyelim. Bolu ve Ceyhan gitti. Kaldı Denizli ile Edirne. Şimdi olayların oluş sırasına göre bir şık seçeceğim. The moment as soon as olduğuna göre hangi taraf daha önce gerçekleşmiş? İki tane eylem var. Bir bunun dışarıya çıkması, adımını atması, bir de yağmurun başlaması. Bu dışarıya adımını atar atmaz yağmur başladı diyor. Önce hangi eylem gerçekleşiyorsa orayı past perfect yaparım. Önce bu adamın adımını atması gerçekleşiyor dışarıya. O yüzden orası past perfect. Yani yan cümle past perfect, diğer taraf simple past. Bu durumda cevap Denizli.
Evet, geldik bu dersimizin son sorusuna. The old man boşluk, by the time the ambulance boşluk. Şimdi by the time var. By the time'da tense uyumu şart. Bakalım tense uyumu olmayan herhangi bir şık var mı? Gene tense uyumu olmayan şık koymamışım. O zaman bağlaçlı tarafı future olan var mı? Bağlaçlı tarafta asla future tense kullanılmaz. By the time'lı taraf bağlaçlı taraf burada. Yani ikinci boşluk. Orası future olan şıkları eleyeceğim. Ceyhan'ın ikinci tarafı future gitti. Denizli'nin ikinci tarafı future perfect. O da gitti. Şimdi iki şıkkı bu şekilde eledim. Peki by the time'ın past formülü nasıldı? By the time'ı taraf simple past, diğer taraf past perfect. Bu durumda Adana gitti. Adana'da çünkü ters vermiş bak. By the time'ı taraf simple past. Burada by the time'ı taraf ikinci taraf. Temel cümle past perfect. Yani ilk boşluk past perfect olacak. Adana gitti. Peki ne kaldı şimdi? Bolu'yla Edirne kaldı. Peki by the time'da will future kullanılır mı? Sadece be fiiliyle kullanılır. Başka hiçbir fiille kullanılmaz. O zaman Bolu da gitti. Cevap Edirne. Ambulans gelinceye kadar yaşlı adam çoktan ölmüştü diyor. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.